Aa gördüm adamları.
İşaret.
O atılan işte onları attılar.
Gas is closing in. Relocate to the safe zone.
Sağımızda da varlar yani ama.
Evet.
İkisini de aldım.
Kasmaya gerek yok. Şuralara bakalım.
Bak orada abi şu an. Bak görüyor musun? Sniper izliyor.
Bir düştü burada.
Koy bana sana koy bana.
Beyler beyler abi oradan vursanıza ya. TanTan T V'den hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yepyeni bir Warzone oynanış videosuyla yine sizlerle birlikteyiz. Bugün bana eşlik eden takım arkadaşlarımla beraber çok güzel bir maç attık. Bu arada arkadaşlar videoda kullanmış olduğum silah eklentilerini sizlerle paylaşıyorum. Arzu ederseniz siz de kullanabilirsiniz. Ana sayfada görmüş olduğunuz kullanıcı adımla birlikte beni PlayStation dörtten eklerseniz beraber oyun oynama şansına sahip olabiliriz. Ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok teşekkür ederiz. Hiç vakit kaybetmeden maçımıza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Bir tren geçiyor ki
Nereye atlıyoruz ki?
buraya atlayalım ki win alamayız biz bugün ki lanetlenmişiz bugün ki gelen geçen bize vuruyor ki
Abi bini alıyor muyuz? üç. Hadi. Abi orada değil, orada değil. Abi orada değil. Ben size işaretliyorum.
işaretle.
Buraya sekiz yüz kişi atlayacak.
Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone.
Military mi? Olur.
Militer abi.
Çok uzak ama.
Şurada olabilir. Bak şura.
Oh, o daha mantıklı.
Nasıl aşağı?
Atlayın.
Tamam oraya. Abiler kurabiye diyorsun ha.
Kurabiye olur canım. Kardeşler kurabiye olmuş. Abiler çok mu yani?
Barış abi sana kurabiye dedi.
Evet.
Gelin şuraya da şu drop'u alın, sonra ne yapıyorsanız yapın.
Loadout drop headed your way.
Bu evim var.
Basarsın bounty'ye yaklaşınca.
Kardeşim ben niye basıyorum, sen bas.
Bizde yok lan.
They're losing ground.
Görüyor musun? Pint onu bile şey yapıyor.
Friendly U A V overhead.
Daha kanka yakınlaşınca bastığım için.
En sağdaki şurada.
Abi bak bir kişiye üçümüz bir anda dalalım ölsün. Diğerine dalalım ölsün.
Ben
Falan
Şş, sen
köprüye
filan yani.
oyuncusun lan.
çıkıyorum.
Tamam ben de köprüye çıkıyorum. Onlar da açtı herhalde.
Adam orada zaten görüyor bizi. Adam ara şeyde köprüde zaten.
Hadi onu avradını.
Düşürdün mü Barış abi?
Çok çok geç söylediniz be.
Şurada.
Lan düşüremedim. Köprüden aşağı düştüm ya. Bir tanesini bayıldı bir tanesi ama.
Your teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy.
Köprüde kaldım ya.
Friendly U A V overhead.
Beni görmezlerse bir daha köprüye çıkacağım. Tam alırdım ya adamları.
Köprüye çıkma abi, sniper bakıyor. Sniper bakıyor abi.
Oy gördüler.
Is over.
Murat abi uzaklaş abi.
Evet abi saklan.
Time to earn your freedom, soldier.
Murat abi sen saklan uzaklaş abi oradan. Adamlar öyle bir pusmuş ki bu kadar kaliteli pusmak yok yani.
You gave them a proper sorting. Stand by for redeployment.
Kaliteli pusmak var mı yok mu onlara göstereceğim şimdi.
Hadi bakalım. Ama bizi bekliyor.
Önce ben bir silahlarımı almam lazım.
Good copy.
İşaretleri bir kaldırın abi, size adamları işaretleyeyim. Bir.
Lan bir
Target right here.
İki.
hava saldırısı alamıyor muyuz ya?
Mark the target.
Your teammates done in.
İzliyor musun beni? Şimdi bak onlara ne yapıyor.
Seni izliyorum abi hadi. Hadi bakalım abi bakalım. Noob musun abi yoksa profesyonel misin? Hadi.
Bakıyorsunuz mu beyler oraya?
Bakıyoruz da ben şu an bendeler zaten. Şey yaptım ben onları bayağı bir daralttım. Ya mermi bitecek. O yüzden fazla kasmaya gerek yok. Şuralarda bir bakalım.
Bak orada abi şu an. Bak görüyor musun? Sniper'ın ucunu.
Biri düştü burada.
Koyma bak hemen koyma.
Beyler beyler abi oradan vursanıza ya.
Ulan.
O da düştü.
Çok aa.
Biri kaldı. Kaldırıyor. Tüh Allah kahretmesin ya. Yusuf kaldırıyor. İşte bu. İşte bu be. Ne oldu? Furki gördün mü?
Helal olsun abi. Sana var bundan sonra var ya. Bak.
Hayır ilkte de öyle yapacaktım da sol taraftan gelince Murat abinin dediği adam vurayım diye aşağı düştüm ya. Aa gördüm adamları.
İşaret.
On the move.
O atılan işte onlara attılar.
Gas is closing in. Relocate to the safe zone.
Abi sağımızda da varlar yani ama.
Evet.
İkisini de aldım. Düşürdüğümü, düşürdüğümü biriniz bitirdiniz zaten.
Bitirseydin abi.
Onlara hava saldırısı atanlar kimdi?
Bir de başka birileri daha var burada.
Sağ taraftaydı işte onlar.
Aynen.
Enemy U A V overhead.
Bak.
Oo, drop aldılar şuradan.
Aha karşıdan drop.
Relocating.
İşte onlardı zaten o taraf.
Muhtemelen evet. Gidiyoruz abi basmaya. Ama alan geliyor lan Yusuf.
Onlar gelecek zaten. Ben de böyle sollu oynayayım. Onlar alana doğru gelirse.
Biri bitti.
İşaretleyin. Görürseniz ben çünkü açımı değiştiriyorum. Göremiyorum.
Yelek bir. Solundaydı.
Gas is inbound.
Mark the target.
Drop'un arkasında mı biri?
Evet.
Biri beni gördü.
Alan geliyor abi. Onları önce şey yapalım ya.
Aynen tutalım orada.
Bana bakıyor. Downladım.
Biri sağdan geliyor. Görüyorum.
İşaret.
Dur bekle. Önüme çıkacak. Bak en sağdan geliyor.
Yelek gitti.
Düştü.
Hala varlar ha.
Heading this way.
Mavi yedi.
Aldım.
Bir daha düştü.
Oğlum bunlar başka
Drop'un arkası.
Team wipe oldular ya.
takım mı?
Bunlar başka takım koşuyordu abi.
Oo, ben sizden var ya bambaşka yerdeymişim. Beni burada düşürseler ölmüştüm abi. Team White oldu mu onlar ya?
Oldu.
En son ses öyleydi.
Tamam abi. Ben geri gidiyorum abi. Burada tek başıma korktum.
U A V çekiyor.
Örümcek korktun mu?
Evet şurası.
Onlar o evden çıkmaz zaten, hayırlı işler. Kar doksan sekizi özlemişim ya.
Being tracked by an enemy team.
Oo, onlar aldı Yusuf.
Stay sharp.
Bizi görüyorlar.
Yusuf ayrı git. <laughs>
Hı hı.
<laughs> Ben Yusuf ben Yusuf'tan ayrı gidiyorum. <laughs>
Sağ ol Murat abi, iki dakikada satışı koydun bana ya.
Kardeşim ayrı gider misin? Adamların yerimizi anlayacaklar.
Yok. Hayır. Bir önceki oyunda bir söz vardı. Neden gideyim öleyim?
Neden gideyim öyle?
<laughs>
Aa, bak Murat abi de evden dolayı.
Tabii.
Eyvallah.
Oo, Murat abi unutmaz böyle şeyleri. Kral. Sana boşuna kral demiyoruz.
Moving in. New safe zone located.
Furkan bana bir doku şey Murat abi bana bir dokunur musun?
Hemen çıkışı bulsam geleceğim de.
İkiniz birden düşmeyin ha.
Barış abi devam et. Barış abi az bekle istersen.
Barış gel. Al bunu.
I found this if you need it.
Sen seversin.
Abi beni düşürdüm, biri kaldı merdivende. Barış abi merdivende.
İyi para var Furkan'ı çekeriz. Gel abi markete.
Uy, vay götür.
Markete paramı
Aldınız mı hepsini?
Ha aldım aldım.
bıraktım.
Çok iyi abi. Beni kaldırın abi.
Şeyden gelemedim ya.
Our team's in the safe zone.
Şu mermi dolduruyordum. Gel. Gel silahlarını al. Gel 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 gel. Ama arka arkadan operasyon çok iyi. Başarılı, bravo. Adam geldi.
Yerimizi alalım ben.
Adam geldi.
Dur, geliyorum yanına.
Sağ çapraz, sağ taraf. Böyle bu tarafta. Evet, turuncu işaret tarafı.
Silahlarını alacaklar.
Yok değilmiş lan, ileride.
Bu karşıda diyor.
Benim altımda sen varsın.
İki kişi.
İki kişi direkt ya
Var ya burada.
İki kişi.
ya derede ya bizim altımızda. Bizim altımızda. Bizim altımızda.
Altınızda altınızda abi acı geliyor. Ya ananı avradım ya. Bildiğin bir iki kişi ya.
Arkamda arkamda arkamda. Arkamda.
I got you, bud.
Bir kişi daha var abi.
İki. Ben bir aldım.
Tamam, iki kişiler.
Para çıkar mı bunlardan?
Yok.
Çıkmaz.
Bunlar Glock'tan geldi ya.
altı yüz.
Şunu yaparsınız. Çıkar.
Located a scavenger contract.
Mermi kutusu var.
Şunu alsanıza.
Motor geldi.
Shotgun rounds marked.
Motor geldi.
Para var mı lan onda?
Para var onda.
Ha, var da kaç para var?
Ama vallahi bin üç yüz oldu bende.
Çıkmadı ya.
Monty al abi.
Ale şeyden, gazdan bir kurtulsam.
Oğlum zaten başka market yok. Başka market yok. Patladı patladı başlıyorum.
Yok mu?
Yok.
Beyler bu evde biri var. Yanınızda.
Abi yanında değiliz. Ben yanındayım ben senin, tamam.
Contact!
Çok güzel abi. Param var.
Doldur hemen abi armoruyu.
There's less than ten to go. You can win this.
Şurada biri var.
Mark out. I'm going.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Nereye doğru oynayacağız ya?
Abi bak sağ taraftaki çatıda bak bak bak. Bak bak Barış abi Barış abi.
Açım yok. Açım yok oraya.
Bak kalktı gene. Aşağı atladı aşağı. Abi gidelim oraya doğru.
Nereye atladı, ne tarafa?
Ya kendi
Beyaz ya beyaz işaretledim ya.
Mermi değiştiriyorum. One drop'tan aslında şey alsam iyiydi.
Nereye, nereye atladı anlamadım da adamı. İnşallah yemeyiz.
Bizimkiler yiyor abi, bizimkiler yiyor.
Barış görebilmen lazım şu anda ama.
Ar- Arkamdan yiyeceğim diye korkuyorum ya. Abi hangi beyazla?
Sen olduğun yerde kal abi.
Everyone in the safe zone
İki katlı da mı? Petrol
Tamam tamam.
now.
ofisinde mi?
Şunda abi.
Sen bırak bırak abi bunu. Bırak bırak abi bunu. Ben bakıyorum oraya. Beni gördü. Gördü beni gördü.
Üst çatıda mı? Çatıda mı?
Yok yok şeyden vurdu. Camdan vurdu.
Ara pencere sol üst köşe. Öldü o, tamam.
Çok güzel.
Çok güzel.
İzledin mi onu?
Yok görmedim.
<laughs> Yok.
Ben de göremedim abi. Valla Barış abi dedim.
Abi beş kişi kaldı.
İki takım, iki takım beş kişi kaldı. Yan yana oynayalım.
Tamam ben sizden biraz da arkada oynayayım abi.
<clears throat> Oğlum bak düşeceksin.
Abi
Mermi sıkıntınız var mı?
yok.
Tamam.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Sağ tarafta olabilir mi adamlar sizce?
Ben bilmiyorum vallahi. Şu, şu evlerde olabilirler.
Böyle sağ tarafa bakmaya gidiyorum. Bekle abi.
Making a move.
Beyler zaten beş kişi kaldı, iki takım.
Disregard that.
Ulan şurası var ya, şurası çok iyi değil mi ya?
Hop beni gördü.
Relocating.
Nerede olduğunu gördüm abi.
Never mind.
Gördüm abi. Yoldalar, yoldalar, yoldalar. Yoldalar abi. Gelecekler bana.
Ana yolda kaç kişi?
Siz soldan doğru şey yapın abi. Soldan doğru devam edin. Bana gelecek.
Ama ba- oğlum bak diğer takım nerede onu bilmiyoruz.
Losing ground.
He, iki takım varsa tamam o zaman.
Barış gitti yine.
We should get to the safe zone.
Ha burada gördüm. Yok değilmiş.
Oh abi hepsi burada. Tamam abi.
Bir
A- aşağıda aşağıda. Devam edin siz.
Barış bunlar tam altımızda kalmış olabilirler.
Tam altınızda üç kişi var.
Hard contact here. Grenade out.
Karşıda yolun derin içinde.
Murat abi birini aldım ben ama
Gas is inbound.
Self olabilir.
Marking new safe zone.
Tossing a stun.
Gas is closing in.
Ben sniper'ı bırak abi.
I can shine, man.
Abi arkanda var abi. Hala var. Dört kişi daha var arkanda.
mermim yok, mermim yok.
Ulan bu nasıl tutmaz şu adamı ya?
Bak sol abi sol üstünde. Abi sol üstünde var abi.
Five to go. Bring home the win.
Ya of of, mermim yok ki Murat abi. Benim mermim bitti ya. Şunları vursanız ben öbürlerini bitirdim. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Kazanmak ya da kaybetmek önemli değil. Keyif aldığımız oyunları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Beni desteklemek isterseniz ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek herkese saygılar, sevgiler.